Merhaba, herkese sağlıklı günler diliyorum. Uzun zamandır hastalarıma, takipçilerime, izleyicilerimize bir normal doğum kolaylaştırma yöntemleri videosu sözüm vardı. Evet, normal doğumu kolaylaştırma yöntemleri videosuyla karşınızdayız. Öncelikle bu videoda bahsedeceğim teknikleri 37 haftadan sonra uygulayacağımızı ya da ilk gebeliğinizi doktorunuz çatı muayenenizi yapmış ve normal doğuma uygun olduğunuza karar vermişse uygulayacağımızı söylemek istiyorum. Evet, ilk doğumumuz 37 haftayız ve doktorumuz çatı muayenemizi yaptı, normal doğuma uygunuz dedi. Ya da daha önce normal doğum yaptık, ikinci, üçüncü ya da sonraki doğumlarımız. Hangi teknikleri uygulayarak doğumumuzun daha kolay olmasını sağlayabiliriz? 1. En önemlisi yürüyüş. Yürüyüşleri 37 haftadan sonra genellikle ben günde en az 2 saat olacak şekilde öneriyorum. Şöyle anlatıyorum hastalarıma ya da danışanlarıma. Siz hasta değilsiniz, siz gebesiniz. Bol bol yürümeniz lazım. En azından yarım saatlik shiftler şeklinde ya da 1 saat aralık vererek, 1 saat yürüyerek ya da ev içerisinde devamlı hareketli olarak, tabii ki bundan kastımız perde asmak, yükseğe uzanmak gibi hareketler değil. 37 haftadan sonra mutlaka ve mutlaka devamlı gün içerisinde aktif ve yürüyüş halinde olmalıyız. Eğer evimizin içerisinde merdiven varsa merdivene en az günde 3 kez inip çıkmak gerçekten doğumu çok kolaylaştıran ayrı bir teknik olacaktır. İkinci yöntemimize gelince, ikinci yöntemimiz hurma yenmesi. Neden hurma? Hurma doğal oksitosin, yani oksitosin bizim doğumu başlatan hormonumuzdur ve bu hormonu doğal olarak içeren tek besin maddesidir. O yüzden ben 37 haftayı geçmiş ve normal doğuma uygun olan gebelerime günde en az 10 tane, 3 tane öğlen, 3 tane sabah, 3 tane akşam olacak şekilde hurma öneriyorum. Ama tabii ki eğer gebelik şekerimiz varsa ya da şekerle ilgili başka bir sıkıntımız varsa bu durumda diyetisyen kontrolünde, çünkü şeker aslında hurma şekeri de dengeler ama gene de diyetisyen kontrolünde kullanmakta fayda var. Geldik üçüncü yöntemimize. Üçüncü yöntemimiz pilates ya da yoga, gebe pilatesi ya da gebe yogası olarak düzelteyim. YouTube'da bir sürü video bununla ilgili bulabilirsiniz. Yapılmasını ben öneriyorum. Mutlaka öneriyorum. Eğer erken doğum tehlikesi ya da doktorunuz tarafından tespit edilmiş bir engel yoksa mutlaka gebelik pilatesi veya gebelik yogası uygulayabiliriz. Bununla aynı zamanda squatlar. Squat'tan kastımız tabii ki bildiğimiz normal squat olmaz hamile bayanlar için. Bir yere tutunarak yapılan, eğilip kalkma şeklinde yapılan squat hareketlerinin bebeğin başının aşağıya basması, kanala inmemesi, kanala inmesi ve rahim ağzının açıklığını arttırması açısından çok güzel faydaları olacaktır.
En son söyleyeceğim taktikse en güzel taktiğimizi sona bıraktım. Eğer evimizde küvet varsa küvetin içerisinde. Eğer küvet yoksa büyük bir leğen de olabilir bu. Geceleri yatmadan önce 20 dakika yarım saat arasında ılık su içerisinde kalmak ve bu süreçte Google ya da YouTube'a perine masajı olarak yazabilirsiniz. Perine masajı, bebek yağı, zeytinyağı gibi doğal yağlarla uygulamak doğum sırasında daha rahat esnemesini kaslarımızın ve aynı zamanda o bölgede daha az yırtık oluşmasını ya da eğer epizyotomi dediğimiz kesilme yapılacaksa bunun daha az olmasını sağlayabilirsiniz. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz konuları yazabilirsiniz. Biz de bunlar üzerine yoğunlaşarak videolarımızı o konulara daha çok yöneltiriz. Tekrar herkese sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle, takipte, sağlıkla kalalım. Hoşça kalın.